Bir yer düşünün. Yerleşik tarımın başladığı, yazının ve kültürün filizlendiği, üç semavi dinin doğduğu toprakları. Batı dünyası buraya Levant diyor. Kelime Fransızcadan geliyor. Anlamı güneşin doğduğu topraklar demek. Çünkü Batı Avrupa'dan bakıldığında güneş buradan yükseliyor. Yerel halk ise bu topraklara kuzeyin toprakları adını veriyor. Levant, Avrupa'da sadece güneşin yükseldiği topraklar demek değil. Çünkü Levant, ticaretin tam kalbinde yer alıyordu. İpeğin, baharatın, zeytinyağının taşındığı bir kavşak noktasıydı. Osmanlı'da kayıtlara Şam vilayeti olarak geçen bu topraklar, yüzyıllar boyunca refahın ve çoğulculuğun merkezi halindeydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasıyla Batı mandaları altında parçalandı. Bugün Levant denildiğinde haritada bizleri çok daha geniş bir alan karşılıyor. Ancak Levant hala Orta Doğu'nun kalbini oluşturuyor.